Evet değerli Taha Emlak izleyicileri, sevgili YouTube takipçilerim, Balıkesir'deyiz, Gönen'deyiz, Gebeçınar Mahallesi'ndeyiz. Denize dört beş kilometre mesafede deniz manzaralı altı bin sekiz yüz elli metrekarelik bir zeytinliğin çekimine geldik. Resmi kadastro yolumuz var. Otobana iki parsel var. iki ya da üç parsel var. bir, iki, evet iki parsel var. Çok güzel bir arazinin çekimine geldik. Bakın arkadaşlar, deniz orası, arazi burası. Zeytinler olmuş, olgunlaşmış artık. Yolumuz da burası. Yaz kış gelebileceğiniz bir zeytinlik. Şöyle biraz da açık alana gidelim Barış.
Tabii abi.
Şuradan denizi göster Barış bak. Zeytinler bakımlı. Çok güzel zeytinleri var adamın.
Göster bak, zeytinler de var.
Baksana Barış. Siyah üzüm gibi ya. Yenir mi bu?
Acıdır.
Uuu. Çok acı.
Zeytin acı.
Çok acı arkadaşlar. Ver Barış şöyle bir dolaşalım. Aşağı yukarı iki yüz tane zeytin var arkadaşlar burada. Of, boğazım yandı be. Bu nasıl zeytinmiş? Evet arkadaşlar, Hasan abi.
Şuna manzaraya bak abi ya.
Manzara baksana ya, şu manzaraya. Şuradan şöyle bir NATO yoluna iki parsel arkadaşlar. Ulaşım sorunu yok. Köye de burası bir bir buçuk kilometre var. Gebeçınar köyünde zeytinyağı fabrikası da var. Yani çıkan zeytinleri hemen burada yağ veyahut da normal zeytin olarak da şey yapabiliyorsunuz. Gerçekten güzel zeytinleri varmış. Daha da bakılabilir. Toprakları çok güzel. Şuna bak ya. Yumuşak.
Yumuşacık.
Yumuşacık bir toprağı var arkadaşlar buranın. iki yüz tane falan, iki yüz tane yakın zeytin var burada. Biraz daha verim bazı ağaçlarda düşük ama demek ki yani bakım biraz zayıf. Ee, sahibi de burada değil bunun. İnegöl'de bunun sahipleri. Ama zeytini çok hoşuma gitti gerçekten. Bak bu, bu ağaçta daha güzel zeytin.
Bir de çok tatlı meyili var böyle, çok dik değil de böyle yürüme mesafesinde böyle tatlı bir
Tatlı bir meyil var. Evet. Şöyle çok aşağı inmeyelim. Yukarıdan daha güzel gözüküyor Hasan abi. Hazır yetişmiş zeytin, zeytinlik arkadaşlar. Verime geçmiş zeytinlik. altı bin sekiz yüz elli metrekare. Bakılacak bir adam bulursanız burayı rahatlıkla e, bir aileyi görür bu zeytinlik. Yağınızı çıkarırsınız, zeytinizi alırsınız ve satarsınız da. Bakın bu ağaçta mesela bakın zayıf, küçük zeytinler. İşte yani bundan ilaçları atılacak, bordo bulamacı diyorlar, onlar yapılacak, budaması güzel yapılacak. Bakarsan bak, bakmazsan daha oluyor diyorlar. Şöyle baş taraftan denizi görecek şekilde kapanışı yapalım Hasan abi. Bakın yolda burası arkadaşlar, ara, araçlar gidiyor.
yolu da göster abi.
Şöyle yaklaştırıyorum. Deniz bu şekilde bakın. Alasın abi. Evet arkadaşlar, altı bin sekiz yüz elli metrekare zeytinliğimizin çekimini bitirdik. Drone görüntüsünde çevreyi daha iyi göreceksiniz. <clears throat> Deniz alt tarafı arkadaşlar. Bursa Çanakkale Karayolu burası. Zeytinliğimiz burası. Bölgede çok büyük yatırımlar var. Organize sanayiler kuruluyor. Hızlı tren istasyonu, hızlı tren projesi var. Yani geleceğin favori yerlerinden bir tanesi. Burayı kaçırmayın diyorum. Telefon numaralarımız sıfır beş otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş. Ben Alim Yetkin. sıfır beş otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki. Türkay Yetkin. İyi seyirler. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Heh, valinin mesajı geldi.